Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Reyyan Masal Kaya. Bugün annemle babamın bana aldığı eşyaların videosunu size çekmek istedim. Başlayalım. Annem babam ilk olarak bir tane şöyle bir şey almış. Ben bu tür şeyleri hiç sevmiyorum. O zaman açalım, beraber içindekilere bakalım. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu babama açtıracağım. Çok zor açılıyor. Video durduruyorum bu arada. Ne yapayım diye merak etmeyin. Video durduruyorum, bunu açtırıp geliyorum. Arkadaşlar şu kadarını babam açtı. Şimdi bunu ben yırtacağım. Arkadaşlar ben bunu atmaya kıyamam ki. Bakın şunun güzelliğine. Kuromi. Yok, ben bunu saklayacağım. Şu, ben bunu saklayacağım, kenara koydum. Şimdi şimdi bunu açacağız. Kumbara oluyormuş lan bu. <laughs> Pardon lan dediğim için özür dilerim. Kumbara oluyormuş. Bu da bakın arkadaşlar. Size de göstereyim. Şuradan paralarımızı atıyoruz herhalde. Bantlamışlar ya yine. Şu bant şeyleri hiç sevmiyorum. Açamıyorum. Arkadaşlar bunun bantlaması az olduğu için videoyu durdurmayacağım. Oy. Burada oturduğum yer benim odam. Şurada da ütü var arkadaşlar. Açmışımdır umarım. Evet, açmışız. Açtım. Bakın arkadaşlar. Çok bir şey çıkmadı zaten. Şöyle kenara koydum. Bu neymiş? Tarak kutusu. Tarak. Dur şöyle ucundaki saçlarım. O. Tarak. Güzel bir şey ama hiç iyi değil. Hamur ve hamur kalıpları. L, G ve M. Birleştirirsek ne oluyor bilmiyorum. Aynı bunun şeklinde bir lollipop çıktı. Lollipop'un içinden lollipop çıkıyordu. Öyle düşünün.
Aa, sticker. Başka şeyler de var. Sadece bu kadar değil arkadaşlar. Uzun video çekiyorum. Toka çıktı. Selam Tuğra.
Merhaba.
<laughs> Sen de burada dur, tamam mı? Kardeşim de hamur istiyor arkadaşlar.
Ama şu benim olsun mu?
Al ya, ben hamur sevmem. Al al al. Arkadaşlar şunu ben alayım. Al bakalım. Lollipop da senin olsun. Araba da senin olsun. Pembeli araba. Bana hiçbir şey kalmadı. Şu toka kalsın ama. Tarak da kalsın. Tamam. Sen yatağımın üstünde oturabilirsin kardeşim. A- arkadaşlar bu arada e, videonun sonunda şeyi de göstereceğim. Piyanam da orada. <coughs>
Abla benim zaten eli popom var ki.
Olsun, onu da yarın yersin. Arkadaşlar Elif İkra'nın en sevdiği şey Kuromili resim defteri. Bunlar Elif İkra'da da vardı hatırladığım kadarıyla. Yarın bunu okula götürürsem ne yapacak bilmiyorum. İnşallah Elif İkra da benim videolarımı izliyordur. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa, arkadaşlar işte bunu böyle çok göstermeyeceğim. Resim defteri biliyorsunuz. Kardeşim bir dakika. Tuğra sessiz olabilir misin? Videonun sonunda size e, odamı da tanıttırabilirim. Odamı da gösterebilirim. Gelelim benim annemin bana aldığı şeyden çıldırdım. Suluk almış. Çıldırdım. Çünkü ben bu suluğu çok istiyordum arkadaşlar. O zaman açalım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Birazcık Asil'in suluğuna da benziyor. Asil'inki de böyle yeşilli. Şöyle ayır, ayırtlı renkler de oluyor. Yeşilli, sarılıydı. Benimki de pembeli. Şuradaki şeyi yırtmalıyız. Tuğra bana bir makas getirir misin?
Tamam.
Koş hadi. Ablaya makas getir, koş. Mm, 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 mm. Tuğra! Getirmene gerek yok. Çıkardım. Çıktı, getirmene gerek yok. Elimi de doladı. Nasıl bir şeymiş ya bu?
Ben biraz pembe arabayla oynayayım.
He, kilitli suluk bu. Tamam tamam. Ama bayıldım arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ee, yorumlara hayırlı olsunuzu beklerim.
Arkadaşlar, arkadaşlar ikimize bay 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 hatırlı olsun. Görüşürüz.
Arkadaşlar bununla video çekilmiyor. Olsun. Düzgünce duruyorsun. Şunu göstermiştim herhalde.
Ama bu.
Sticker arkadaşlar, bunu herkes biliyorsunuzdur.
Ama ben ona bakacağım.
Ve yine bir kromili güzel bir çanta.
Gördün mü Tuğra? Alayım ablacığım ben onu. Öf, masam da çok dar ha. Bekle be. Arkadaşlar eşyalarım bu kadardı. Bu kadar işte. Bunları size göstermek istedim. Ee, gelin şimdi size odamı göstereyim.
Abone olmayı unutmayın benim kanalıma.
Tuğra'nın da kanalı var bu arada. Öyle yalan söylemeyeyim. Arkadaşlar benim piyano videolarımı gördüyseniz bir de bunu mını nı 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 piyanam. Birazcık şey olmuş olabilir. Burası aynam ve dolabım. Bu babamın armudu. Armut. Ee, burada işte şöyle bir şeylerim var. Hatta bakın arkadaşlar göstereyim. Burada İngilizce kitabım bile var. Tövbe estağfurullah. Okuldan aldığım sihirli şapka kitabı. Burada şöyle video çekiyorum. Şöyle yaptım yanlışlıkla. Olsun, böyle de şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar burası yatağım. Yatağımın üstünde piyanom var. Masam sizde video çekerken şey olmasın diye. Şurada Reyyan Masal Kaya yazıyor. Reyyan Masal Kaya yazmıyor da. Reyyan Masal yazıyor sadece. Şöyle göstereyim. Reyyan Masal. Şurası çıkmış da o yüzden şöyle tutuyorum. Reyyan Masal yazısını gördünüz hepiniz. Tabi bunların hepsi böyle tırtıklanmış şöyle. Bunu ben küçükken zaten altmış altı etmişim ben bunu. Ne diyorlardı unuttum ya. altmış altı mı diyorlardı? Mı diyorlardı unuttum. Burası benim şeyim, hatta burada bir tane not bıraktım. İşte size okuyayım, okutayım şöyle. Ee, herkese selam. Benim adım Masal. Sizlere azıcık Teknofest'le ilgili konuşmalar hazırladım. Peki siz hiç Teknofest'e gittiniz mi? Teknofest Havacılık ve Uzay Teknoloji Festivali. Siz Teknofest'te biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bilmeyenler için de anlatayım. Teknofest böyle uçakların havacılık işte bir yere. Öyle bir şey. Ben babamla gitmiştim. O yüzden bu böyle bir şey yaptım. He bu arada e, eğer bunu benim okul arkadaşlarım izliyorsa bunu çok çabuk bilir. Şimdi size göstereceğim bunları, bir dakika. Şöyle şunu yere koyayım. Birazcık şöyle kalsın, odamın halini görüyorsunuz. Bu bağlanmış yahu. Açtım. Dök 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 dök. Koni. Silindir. Üçgen prizma. Küp. Bu neymiş? Dikdörtgen prizma. Kare prizma. Arkadaşlar bunları zaten okulda şey yapmıştık biz. Tuğra bunları ellemese mutlu olacağım. Videodan sonra ben bunu yapacağımı bilirim. Koy Tuğra'cığım, koy ablam. Koy koy. Allah'ım konuyu doğum günü şapkası yapıyor bu çocuk da sürekli ya. Hayır. Hayır. Tuğra. Hayır. Hayır.
Allah'ım. Arkadaşlar bunda video çekilmiyor. İşte Tuğra. İttirme ablacığım, ittirme ablacığım, ittirme. Şurada benim okula gelirken sıktığım parfümüm var ama böyle hiç koku vermiyor. Babamın iş yerinden aldığım krem. Ben babamın iş yerine çok gidiyorum. Başka göstereceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. E, şu Tuğra bir sticker ellemezse. Gel ablacığım hadi.
Babam.
Arkadaşlara bay bay yapacağız, gel. Tarakla saçını tarıyor. Gel Tuğra. Aynamın önünde. Aynamla beraber size bay bay ediyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Hepinizi çok seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.